Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır kutu açılışı yapmıyorduk. Bugün sizlerle hem bir kutuyu açacağız hem de güzel bir çekilişten bahsedeceğim. Arkadaşlar Realme ile beraber 2 adet Realme 7 Pro ve 2 adet Buds Air hediye ediyoruz. Bu çekilişe katılmak için Instagram'daki son postumdan bütün bilgileri alabilirsiniz. Normalde arkadaşlar bir soru var, lansmanını izlemeniz lazımdı. Lansmandaki bir durumu açıklamanız lazımdı, cevabını vermeniz lazımdı ama benden size kıyak, kimseye duyduğunuzu söylemeyin. Soru şuydu, bu sorunun cevabını Instagram'daki postumun altına yazın. Lansmanda şarja takılan Realme Pro ne kadar sürede ne kadar şarj oluyor? Bunun cevabını yazacaksınız. Çaktırmayın ha. Kopya verdik. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar çekilişin de nasıl olduğunu söyledik. Gelelim telefonumuza. Gördüğünüz gibi yanımda bir adet Realme Pro 7 var. Bir daha söyleyeyim, çekilişte 2 tane veriyoruz. <laughs> Realme Pro 7 var. Çok güzel bir telefon. Telefonu sizle çok kısa inceleyeceğiz. Açıkçası ben çok fazla teknik detaylardan anlayan birisi değilim. Ama kameradan falan anlarım. İşlemciyi de az çok bilirim. Bu telefon arkadaşlar çok minimal diyebileceğim, çok sade diyebileceğim bir kutu tasarımına sahip. Elimizde 8 GB RAM'e 128 GB hafızaya sahip modeli var. Cihazın gördüğünüz gibi zaten burada arkada Snapdragon 720G işlemcisi olduğunu söylüyor. 6.4 inç Super AMOLED bir ekranımız var. Kameralardan birazdan bahsedeceğim, onu sonra söyleyeyim. Asıl bomba özelliği arkadaşlar 4500 miliamperlik bir şarj kapasitesi var ve telefon %100 şarj olabilme süresi 34 dakika. Gerçekten muazzam bir süre. Yani telefonunuzu geliyorsunuz, takıyorsunuz şarja, yarım saat sonra %100'ü alıyorsunuz. Süper özellik. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Gördüğünüz gibi kutumuzun ön yüzeyi bu şekilde. Sade bir kutumuz var. Şöyle yavaş açılış yaparım ben hep, bakın. Evet, o açılışta da tık sesi, onu duyacaksınız. Şu şekilde arkadaşlar bir bizi "Hey, welcome to Realme Family" yazısı karşılıyor. Ve bence süper bir olay. Telefonumuz da burada. Arkadaşlar ben hiç daha önce denk gelmedim. Belki siz biliyorsunuzdur. Ben bilmiyorum. Telefonun yanında hediye kılıf geliyor. Çok romantik. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar. Hemen bakın Realme burada kullanım kılavuzu falan var. Telefonu kılıfı var. Oğlum çok tatlı bir durum ya. <laughs> Vallahi adamlar telefonu kılıfının yanında hediye etmişler. Helal olsun. Diyecek hiçbir şey yok. Kullanmak isteyenler zaten buradan kılıfınız hazır. Kılıfınızı alın, kullanın. Mis gibi. 10 numara orijinal Realme'nin transparan kılıfı. Kullanmak isteyenlere şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, telefonumuz burada. Bir jelatinle kaplı. Tabii ki ben telefonu daha önce açtığım için biraz şu anda abidik gubidik duruyor jelatinde ama normalde çok da yapışık yani üzerine. Evet, şu şekilde arkadaşlar jelatinden çıkarıyoruz. Burada üzerinde zaten şeyinden de bahsediyor. Parmak izi okuma muhabbetinden, onu da anlatacağım şimdi. Öncelikle telefonumuza şöyle bir bakalım.
Gördüğünüz gibi çok karizmatik bir telefon. Ön yüzeyimiz bu şekilde. Şurada önde selfie kameramız var. Arkada arkadaşlar gördüğünüz gibi ana kameralarımız bulunuyor. 4 tane kameramız var. Telefonumuzun rengi mavi. Lacivert diyebileceğimiz bir renk. Çok hoş bir renk açıkçası. Ve telefon çok hafif arkadaşlar. Yani artık telefonlar biraz ağır biliyorsunuz ama bu telefon çok da hafif bir telefon. İçinde 8 GB RAM'i var. İşlemcisi sağlam. Kameraları güzel. Kameralardan bahsedeceğim. Her şey süper. Bir de hafif. Bu da güzel özellik. Şimdi arkadaşlar ana kameramız 64 megapiksellik bir kamera. 64 megapiksel. Şurada arkadaşlar bir tane 8 megapiksellik geniş açılı çeken kamerası var. Onun dışında iki tane de kameramız var. Onlar da tabii ki yine yardımcı kameralardan. 4 tane kameramız var yani totalde. Ön tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar 32 megapiksellik bir selfie kamerası var. Ön tarafta. Arka tarafı şöyle yakından kameraların yani. Bu şekilde. Bu arada telefon 23 Ekim'de arkadaşlar satışa çıkıyor. Lansmanda fiyat için 4000 lira demişlerdi. Böyle bir telefon için 4000 lira gerçekten iyi bir fiyat bence. Evet, telefonu birazdan açacağız arkadaşlar. Paketimize geri dönelim. Başka ne var diye. Tabii ki çok mantıklı bir şekilde telefonun şarjı değil mi? İçinden çıkıyor. En doğrusu budur zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir bataryanın ana güç diyebileceğimiz, yani fişe taktığımız kısmı var. Bunun adı ana batarya mıdır acaba? Bilemiyorum. Şarjör da diyebiliriz. Bir de arkadaşlar bu şekilde bataryamızla telefonumuz arasındaki bağlantıyı kuracak USB'miz var. Bilgisayarınıza da takabilirsiniz tabii ki USB sayesinde. Aynı zamanda bir de arkadaşlar telefona simi takabilmek için gerekli çengel diyebileceğimiz, iğne diyebileceğimiz zamazingomuz da burada var. Kutuda başka bir şey yok. Gayet güzel. Zaten bir telefon kutusunda olması gereken her şey içinde var. 10 numara bu şekilde her şeyi tamam. Şöyle tık tık diye koyalım. Şimdi geldik telefonumuzu açmaya. Arkadaşlar telefonu açmak zaten çok basit biliyorsunuz. Burada bir tuşu var. Üstte değil tuşu. Şurada da ses açma ve ses kapatma tuşlarını görüyorsunuz. Simin bulunduğu kısım tam olarak burada. Noktanın olduğu yerden açılıyor. Onun dışında şarj kısmı aşağıdan, burada hoparlörü de var. Aynı zamanda mikrofon içinde bir jack girişi koymuşlar. Bu şekilde. Hemen telefonumuzu şöyle açalım. Yandan basılı tutuyoruz. Realme yazısı ekrana geliyor. Açılırken de bir titreşimi var. Bu arada arkadaşlar cihazlar, size gelecek cihazlar sıfır cihazlar yani. Ben sadece bunu sizin de görebilmeniz için açtım ve kurulumunu yaptım. Başka hiçbir şeyine dokunmadım. Bir de süper bir fotoğrafla sizi bekleyecek. O fotoğrafta benden size armağan olsun. Gördüğünüz gibi böyle bir Realme ekranıyla telefonumuz açılıyor. Bu arada bana yakışmadı mı? Şöyle telefonumuzu açıyoruz. Ana ekran menümüz bu şekilde, sağa sola zaten biliyorsunuz gidebiliyorsunuz. Telefon yani standart zaten Android biliyorsunuz. Şu şekilde ana menümüze geliyoruz. Hemen sizlerle kameradan bir fotoğraf çekmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da artık armağan edeceğim dediğim gibi.
Çekilişi kazanan arkadaşımız bu fotoğrafı iyi günlerinde saklasın. <laughs> Peki arkadaşlar, dediğim gibi şimdi telefonun bence en baba iki olayı performansı ve inanılmaz şarj olayı. Yani 34 dakikada şarj olabilmesi, %100 dolabilmesi çok büyük meziyet diye düşünüyorum. Onun dışında çok da karizmatik. Yani böyle ortamlarda masaya koyduğunuz zaman şekliniz olur arkadaşlar. Rahat olun. Realme'ye diye böyle koyarsınız, millet bakar yani. Bu da bir karizmadır. Telefonumuz zaten dokunmatiğine diyecek bir şey yok. Bu arada arkadaşlar telefonun parmak izi okuması herhangi bir çentikle vesaire değil. Bayağı ekranda şuraya bastırıyorsunuz, parmak izinizi okuyor. O da çok güzel bir olay. Çünkü bazı telefonlarda işte arkaya koyuyorlar. Parmağını buraya koyuyorsun. Ne bileyim şurada işte parmak izi okumak için ayrı bir yer oluyor. Onu koyuyorsun falan. Bunda direkt ekrana gömülü bir şekilde parmak izi okuma olayı var. O çok hoşuma gitti. Burada çentik vesaire yok arkadaşlar. Direkt kameramız şu şekilde. O yüzden ekranın tamamını neredeyse kullanabilmişler. Ekranımız dediğim gibi Super AMOLED bir ekran. Güzel bir ekran. Parlaklığı falan da gayet iyi. Zaten buradan dilediğiniz gibi açabilirsiniz. Tabii telefonun şarj olayı çok iyi olduğu için kafanıza göre parlaklığı kullanın derim ben. Herhangi bir problem yaşamazsınız yani. Performans çok iyi arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla incelemelerinde özellikle oyunlarda mesela PUBG'de falan, mobil PUBG oynayanlar 60 FPS'yi rahat alabiliyorsunuz. Uzun sürede oynayabiliyormuşsunuz. Açıkçası ben telefonun içine hiçbir şey kurmuyorum. Çünkü bu telefon çekilişte size gelecek. Artık siz neyi kurarsınız, ne yaparsınız bilemem. Ama böyle. Güzel değil mi? Kutu açılışında çok pratik yaptık yani. Öyle alengirli bir kutusu da yok. Gayet sade ve güzel tasarımlı bir kutusu var. Telefon bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden kazanan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi 23 Ekim'de telefon çıkıyor. Satın almak isteyen arkadaşlarımız artık en yakın yerlerden satın alabilirler. Durum bu. Umarım güzel bir kutu açılışı olmuştur. Bu arada dediğim gibi Buds Air de veriyoruz 2 adet. Çekilişe katılmayı unutmayın. Realme Pro 7 karizmanın hali. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Umarım şimdiden kazanan arkadaşlarımıza hayırlı olur. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.